Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni Spor Toto programını tanıtacağım. Kombinasyon oluşturan bir program. Aynı zamanda filtre uygulayan, eşi benzeri pek olmayan bir program. Bu program Extra bir x ikiye biraz benziyor ama kurgusu çok daha farklı. Öncelikle temelini açıklamak için bir yirmi yedinci haftaya bakalım. yirmi yedinci haftanın değerlendirmesini ve yirmi sekizinci haftanın yeni videosu gelecek. Ben sadece kısaca değerlendirme değil de e, temel amacını bahsedeyim. Daha önce belirtmiştim. E, buradaki nesne kullanıcıların ortalama oynanma oranlarına göre hesap yapan bir program. Bu ne demek oluyor? Buradaki sonuçların ortalaması, şurada görünen ortalama yirmi yedinci haftada kırk bir nokta doksan dört çıktı ortalama yüzde. Yani Ankara Gücü Sivas maçı berabere bitti. Buradan yüzde otuz geldi. Şöyle zaten tıklarsak sonuçları görebiliriz. Antalya Fenerbahçe iki geldi. altmış sekiz oran geldi buradan. Başakşehir'den yetmiş beş geldi. Beşiktaş'tan kırk sekiz geldi. Bu şekilde tamamının ortalaması bize kırk bir nokta doksan dört oranını elde etmemizi sağladı. kırk bir doksan dört ortalama oynanma oranında yetmiş üç kişi, kişi başı beş yüz doksan altı bin T L kazandı. Önceki haftalarda da bildiğiniz gibi devirdi. yirmi altıncı ve yirmi beşinci hafta. Çünkü oynanma oranları kırk ve otuz yedi idi. otuz yedide zaten genelde kesin devir olur. Burada da devire bazen olur bazen olmaz. Bakın şurada da bir kişi bildi. Yani kırk kırk bir arasında ya bir kişi iki kişi bilir ya da devreder. Bizim temel amacımız da bu programda bu aralıkları tahmin edip bu aralıklarda kombinasyon oluşturmak ve on beşi kazanmak. İsterseniz on beşi bu şekilde elli beş oran dört bin altı yüz kişiden biri olursunuz. elli beş oran yazarsanız, isterseniz şunun gibi kırk üç oranda gördüğünüz gibi on dört kişi bilmiş. Ya da tek başına ikramiye kazanmak istiyorsanız sürprizlerin olduğu haftalarda kırk kırk bir aralığını oynayarak tek başına kazanma şansınız olabilir.
Şimdi kısaca özetledim. Programın temel amacı ortalama oynanma oranlarına göre ikramiye kazanmak. Burada dediğim gibi kırkın altı genelde devreder. Çok fazla sürpriz çıkmıştır demek oluyor bu. elli beş, ellinin üzeri hatta da sürprizler gelmemiştir. Favoriler gelmiştir genelde. Bu durumda da e, bilseniz bile on beşi çok cüzi bir ikramiye kazanırsınız. Aralıklarında da e, buradaki dağılım gibi yaklaşık bir dağılım olur. Şimdi programımıza geçelim. Program Python'la hazırlandı ee, ve uygulamaya dönüştürüldü. Bir exe programı. Bunu Windows bilgisayarlarınızda çalıştırabilirsiniz. Program internete verileri aldığı nokta nesne sitesinden olduğu için burada Chrome Driver'ı yüklemeniz gerekiyor. Ben içinde bu uygulamayla birlikte göndereceğim. Ancak Chrome Driver güncellendikçe bunu kontrol edip Chrome Driver'ı buraya indirmeniz gerekiyor. Ee, çok kolay bir işlem. Diğer videolarımda zaten bu var. Programı çalıştıralım. Programın bir grafiksel arayüzü var. Yani siyah ekran değil. Şu anda sadece internete bağlanırken ve veri çekerken bu ekranı göreceksiniz. Daha sonradan bu ekran kaybolacak. Programın arayüzü açılacak. Evet, şu şekilde bir arayüz var programda. Gördüğünüz gibi haftanın bültenini çekti. Burada oynanma oranları var. Nesne sitesinden çektiği oranlar. Galibiyet, beraberlik ve mağlubiyet için. Burada filtrelerin olduğu bölüm var. dört ayrı filtre uyguluyoruz. Birinci filtre, ikinci filtre, üçüncü filtre ve dördüncü filtre. Burada da az önce bahsetmiş olduğum ortalama oynanma oranının minimum ve maksimum, yani kırk kırk bir aralığını istiyorsak ya da kırk iki kırk sekiz aralığı, hangi aralıktaki kombinasyonları oluşturmak istiyorsanız burada onu gösterir. Bildiğiniz gibi Spor Toto'da üç üzeri on beş yaklaşık on dört milyondan fazla kombinasyon oluşturabilirsiniz. Farklı farklı. Ama biz bunlardan filtrelerek istediğimiz aralıktakini sadece al-, alacağız. Bu nedenle zaten programın temel amacı da bu filtrelere uygulayarak ikramiye kazanmak. Şimdi Öncelikle burası maçın e, ekstra bir x iki ya da diğer programlarda görmüşsünüzdür. Maçın sonucunu tahmin ettiğimiz e, kısım. Eğer birinci maç Adana Kasımpaşa, baktığınız gibi birbirine yakın oranlar var. Ben rastgele seçiyorum sadece şu anda. Herhangi bilinçli bir seçim yapmıyorum. Siz kendi seçimlerinizi yapabilirsiniz. Bu maçı kapatmak istiyorsam, ki oranları yakın olduğu için kapatmak mantıklı, yüz iki yazıyorum. Yani galibiyet de olabilir, beraberlik de olabilir, deplasman galibiyeti de olabilir. İkinci maç hemen hemen benzer oranlar var. Bu maçı da kapatıyorum. Üçüncü maç Galatasaray maçı. Banko bir vermek istiyorum. yüzde yetmiş dokuzluk bir oynanma oranı var Galatasaray'a. Dördüncü maç yine bir sıfır diyelim. Sivas Çaykur Rize maçı. bir sıfır, bir ya da beraberlik anlamına geliyor. Konya Ankara Gücü maçı yine bir sıfır diyelim. İstanbul Antep maçı iki sıfır diyelim buna. Antep ya da beraberlik diyorum. Samsun maçı ortada bir maç. Ona da o maçı da kapatalım. Fener doksan üç oranı var. yüzde doksan üç bir diyelim. Bunu tamamen siz sürpriz seçmek istiyorsanız bir iki seçersiniz. Bir tane de bir iki seçelim. Trabzon Hatay maçı mesela bir iki. Beraber olmaz. Ya Trabzon ya Hatay yener dedik. Beşiktaş maçına iki sıfır diyelim. Buraları bu şekilde girmek önemli. Tersini girerseniz hata alırsınız. Yani sıfır iki girmemeniz gerekiyor. Kapatmak istiyorsanız yüz iki, galibiyet için bir, beraberlik ve galibiyet için on, deplasman galibiyeti ve beraberlik için yirmi. bir ve iki aynı zamanda ev sahibi ya da deplasman anlamına geliyor. Bu maçı da kapatalım. Leverkusen Münih maçı. Bir sonraki maç Aston Villa maçı kapatalım. Real Madrid maçı bir sıfır diyelim. Roma Inter maçı iki sıfır diyelim. Milan bir diyelim.
Gördüğünüz gibi burada maçların seçimini yaptık. Tabi bunların tamamını kapatmak sizin kombinasyon sayısını arttıracak. Ne kadar banko koyarsanız kombinasyon sayınızı düşürürsünüz. O şekilde ya da çifte koyarsanız bir miktar daha düşürürsünüz. Bu şekilde düşünün. Tamamını da kapatabilirsiniz. Kombinasyon sayısını yine oluşturur. Ama sayı çok fazla olur. Az sonra göreceğiz zaten kaç kombinasyon bulacağını. on dört milyon kombinasyon var. Onlardan siz filtreleyeceksiniz. Bu filtre ilk kaç tanesi bir ol, olmamalı filtresi. Bu ne demek oluyor? Ben buraya beş yazarsam şuradaki ilk beş maç tamamı bir gelmez diyorum. Anlamı bu. Yani arada mutlaka beraberlik ya da mağlubiyet çıkacak maç vardır demek oluyor. Yine buraya dört dersem ilk dört maç berabere bitmez diyorum. İlk üç maç deplasman galibiyetiyle bitmez diyorum. Şuradaki. Bir sonraki filtre ard arda filtresi. Kombinasyonun herhangi bir yerinde başta olmak zorunda değil. Az öncekinin içeride ya da sonda nerede olursa olsun ard arda altı tane maç bir gelmez diyorum. Şuraya bakarak seçiyorum tabii bunları. Ard arda beş maç, yine beş maç iki gelmez diyorum. Tüm kombinasyon içinde en fazla kaç tane bir geleceğini seçiyorum burada. Yani bildiğiniz gibi on beş maç var. Bu on beş maçtan en fazla dokuz tanesi bir olur. En fazla altı tanesi sıfır olur. En fazla beş tanesi iki olur. Seçebilirim. Genelde zaten şurası bir, altı ile dokuz, on arasında değişir. Burası genelde maksimum altı ya da yedi olur. Burası da genelde maksimum dört, beş, altı bu aralıkta olur. Seçiminizi siz kendiniz yapabilirsiniz. Burada oynanma oranı, az önce gösterdiğim oranı seçiyoruz. Yani atıyorum böyle bir seçim yaptığımda sürpriz kupon çıkmasını isteyeyim. Tek başıma ikramiyeyi kazan. Bunlar gelirse hemen hemen tek başına ikramiye kazanmak için kırk kırk bir aralığında bir aralığı seçiyorum. Belki de böyle bir kombinasyon bulamayacak. Zaten onu görmüş olacağız. Şu programın bulunduğu noktaya bizim kombinasyonları oluşturacak. Kombinasyon oluşturun dediğimde bu çalışma başlayacak.
Kombinasyon oluştura tıkladım ve bekliyorum. Kombinasyon buldukça şuraya yazacak zaten. Bu birkaç dakika sürebilir. Çünkü dediğim gibi on dört milyon kombinasyon içinden bunları seçiyor. Bu on dört milyon kombinasyonu tek tek tarıyor ve bu şartları sağlayanları yazacak. Sağlamıyorsa herhangi bir şey yazmayacak. Burada çok fazla e, sürpriz aramadığım için Galatasaray maçı gibi, Fenerbahçe maçı gibi belki kırk kırk bir alanını da maç bulamayacaktır. E, şu anda da pek bir maç bulamıyor gördüğünüz gibi. Ama ben o maçları bakın yüz tamamını taradı ve hiç bu aralıkta kombinasyon bulamadı. Yani sürpriz olmadan bu araya gelemezsin diyor. Bu ortalamayı tutturamazsın diyor. Hemen sürpriz olması açısından Galatasaray maçını yüz iki yapalım. Fener maçını da bir ya da sıfır yapalım. Ve bu şekilde tekrar çalıştıralım. Bakın hemen kombinasyonları bulmaya başladı. Bunlar her biri bir kolon ve bu kolonları tabii ki yüksek meblağlar bulabilir. Siz burada aralığı değiştirebilirsiniz. kırk kırk bir değil de kırk ile kırk buçuk arasını yapabilirsiniz. Kendiniz kombinasyon aralığını seçebilirsiniz. Ya da biraz daha sürprizleri elersiniz. Ona göre kombinasyonlar oluşur. Bakın hızlıca üç bin beş yüzü aşkın kombinasyonu buldu zaten. Burası ile bu dengeli gitmez. Burada o on dört milyondan ne kadarını taradığını gösterir. Burası bitirebilir ama burası devam edebilir. yüzde yüze ulaşana kadar bekleyeceğiz. altı binin üzerine geldi.
Hala kombinasyon bulmaya devam ediyor ve buldu, tamamladı. yedi bin sekiz yüz yirmi altı adet kombinasyon, yani toplam yedi bin sekiz yüz yirmi altı kolonluk bir kombinasyon. Bu şartlarda gelir ise kırk kırk bir aralığında on beşi bu kombinasyonlar garantiliyor. Yani yaklaşık on beş bin lira vermeniz durumunda ve buradaki şartlar sağlandığında siz on beşi garantilemiş oluyorsunuz. Şuraya oluşturdu bakın, kombi F şeklinde bir text dosyası oluşturdu. Bu Extra bir x iki'deki, e, oluşturduğu şekilde aynı formatta. Siz bunu isterseniz, e, benim otomatik oynatma programımla, isterseniz Hedef on beş gibi değişik sitelerde otomatik oynatma programlarıyla, e, bunu oynatabilirsiniz. Şöyle açalım. yedi bin sekiz yüz yirmi altı adetlik kombinasyonu görelim. Bakın şöyle. Burada özellikle X yazıyoruz. sıfır yazması durumunda, çünkü sıfır başa gelirse hata verir kombinasyonda. O nedenle X yazdırıyorum. Son satıra bakalım. İşareti yedi bin sekiz yüz yirmi altı. Yani şuradaki kombinasyonlar. Şöyle kısaca da bir göz atalım. Ee, son maç şu değerlendirmek açısından bakayım. Bakın banko bir demiştik son maça. Şu son maç oluyor. Son maç tüm kombinasyonlarda birdir. İlk maçı yüz iki demiştik. Yani tamamı olabilir demiştik. bir ile başlıyor. Beraberlikler ve ikiler. Bu şekilde kombinasyonu oluşturmuş oldu. Ee, dediğim gibi bu sayıyı çok bulursunuz. Kendiniz buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela dediğim gibi Galatasaray maçını bir iki demeyelim, bir sıfır diyelim. Şuradakini kapatmayalım, bir sıfır diyelim. Burasını kapatmayalım, bir sıfır diyelim. Yine aynı aralıkta bir kombinasyon bulmasını isteyelim. Sayı daha da düşecektir. Rastgele yine başlasın bulmaya. Bakın hızlıca bu kez yedi bin değil, daha düşük sayıda bir kombinasyon bize çıkacaktır.
Yine de birkaç bin kolon olacak gibi görünüyor. bin yetmiş kolon oldu şimdiye kadar. Bu tamamen sizin seçiminize göre. Çok fazla risk almak istemiyorsanız kolon sayısı artar. Daha düşük riskle ödemeniz gereken tutar artar. yüzde yüzde bakın iki bin kolonda bu kez elde etti. yüzde yüze ulaştı. Buradakileri bir sıfıra çektim. Bu şekilde program, e, bunu şu anda bu videonun açıklama kısmına linki vereceğim. Oradan kendiniz denemeler yapabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa programla ilgili bana mail olarak buradan ulaşabilirsiniz. Burada istatistiklerin maç istatistikleri var aslında ama tıklanabilir yapmadım ben şu anda. Haftanın sonuna doğru buradaki tamamı istatistikler dolacaktır. Ee, hafta boyunca buradaki oranlar da değişir. Çok fazla değişmese de özellikle artık bültenin sonuna doğru iyice değişim azalır. Orada en güvenilir nokta orası olur. Kısaca program bu şekilde. Ee, şu ana kadar çok fazla test edemedim ancak gördüğüm çok fazla bir hata yok. Sizin gördüğünüz hatalar olursa bildirebilirseniz mail adresim üzerinden sevinirim. Herkese bol şans diliyorum şimdiden. Görüşmek üzere.